Bakın arkadaşlar, bu da bizim yine iş yerine ait özel bir tepsimiz. Bu tepsiyle son zamanlarda bütün Türkiye'deki aile müşterimiz yüksek. Bakın arkadaşlar, şimdi kapatıyoruz. Evet. Bu tepsi ayrı bir olay. Bunu özellikle aileler çok tercih ediyor. Şimdi bakın son püf noktasını gösteriyorum şimdi sizlere. Evet. Ne yaptık arkadaşlar? Köfteyi sakladık. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun hediyesini veriyoruz. Hani yüz görümlüğü dedikleri olay oluyor ya kız evinde. Biz de buna şimdi yüz görümlüğü yapıyoruz arkadaşlar. Bakın daha bitmedi. Çok önemli bir nüansı var. Şimdi onu tamamlayacağız. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok önemli. Oo, bu da böyle yine tereyağlı pidelerle buluşuyor. Tüm Türkiye'ye bu tepsi helal olsun. Teşekkürler arkadaşlar. Evet. Sesi gördün mü abi?
Gördük.
Sesi duymak lazım, görmek değil. Bakın arkadaşlar, müthiş bir lezzet neyle birleştiriyoruz? Bunlar da bizim tereyağlı pidelerimiz. Bunlarla birleştiriyoruz. Burada şov yapmıyoruz, sanat icra ediyoruz. Teşekkürler arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar diyor ki bizim diyorlar köftemizin sırrı var diyorlar. Köftenin sırrı içini kırdığın zaman beyaz düşecek. Hiçbir köftecinin sırrı yok. Ben buradan hepsine ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Sırrınız etiniz güzelse sizin sırrınız var. Etiniz güzel değilse hiçbir dalavereniz yok diyoruz. Alayına buradan yine hodri meydan diyoruz. Teşekkürler. Bu da dönerimizin bütünlüğünü sağlayan. Hani Adana'da bazı şovmenler var ya, sanatkar olmayan şovmenler. Yok süt katıyormuş da yok. Ulan şov yapma oğlum. Burada icraat yap, sanat yap. Evet. Bu da ona kapak olsun. Evet. Bizler sanatkarız, onlar şovmen diyor. Evet. Bu da Adana halısı. Bu çok değerli sosyal medyacı kardeşlerimin memleketlerine, eşlerine, çocuklarına, tüm eşraflarına hediye olsun diyor.